Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme musarrifel kulubi sarrif kulubena ala ta'atike. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Allahümme inni es'elukel huda ve't tuka vel afafe vel gina. Ya hayyu ya kayyumu bi rahmetike estağisu. Eslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Allahümme e'uzu bike birridâke min sehatik ve bimuafatike min ukubetik ve e'uzu bike minke la uhsi senâen aleyke ente kema esneyte ala nefsik. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren ve la yaghfiru zunube illa ente. Faghfir li mağfireten min indik verhamni inneke entel gafurur rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan, her şeyi yoktan var eden, her şeye hükmeden Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bu sabah vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Dualarımızı, ibadetlerimizi ve niyazlarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Kur'an-ı Kerim'de dua edin, icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Allah'ım, şu güzel duayla sana niyaz ediyoruz. Allahümme ec'alit tevfika rafiqana ve sıratal müstakime tariqana. Allahümme evsilna ila mekasidina ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen verzukna ictinabehu ve teveffenel muslimina ve elhikna bis salihin. Allahümme edfe anna şerra'z zalimin ve eşrikna fi dua'il mu'minin ve qina rabbena şerra ma qadayte. Allahümme gfir ümmete Muhammedin. Allahümme ansur ümmete Muhammedin. Allahümme ahfiz ümmete Muhammedin. Allahümme ferric ümmete Muhammedin. Ya habibet tevvabin aminna ve ya delilel mutehayyirin dullena ve ya hadiyel mudillin ehdina ve ya gıyasel müsteğisin egisna ve ya reca'el munqati'in la taqti' reca'ena.
Ve ya gâfiral muznibin iğfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Allahümme nevvir kulubena, Allahümme eşrah sudurana, Allahümme yessir umurana vestur uyubena, ya hafiyyel taf neccina mimma nehaf. Allahümme gfir lena ve livalideyna ve liüstazina ve limeşayihina ve li ihvanina ve li ashabina ve li ahbabina ve limen lehu hakkun aleyna ve limen vassana bidu'ail hayr ve li cemi'il mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya'u minhum vel emmat. Allahümme ihfizna ya feyyad min cemi'il belâi vel emrâdi kâffeten birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım yardımını yoldaşımız, sırat-ı müstakimi yolumuz yap. Allah'ım bizleri hedeflerimize ulaştır, tevbemizi kabul eyle. Zaten sen tevbeleri çok kabul eden, ziyade merhametli olansın. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster, batıldan sakınmaya muvaffak eyle. Bizim canımızı Müslüman olarak al, bizi salih kullar arasına kat. Allah'ım zalimlerin şerlerini bizden def et, bizi de müminlerin duasına ortak eyle. Rabbimiz bizi kötü yazgıdan koru. Allah'ım ümmet-i Muhammed'e rahmet et. Allah'ım ümmet-i Muhammed'e yardım eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i koru. Allah'ım ümmeti Muhammed'i sıkıntılarından kurtar. Ey tövbe edenlerin dostu olan yüce Rabbimiz, bizi emniyette kıl. Ey şaşkınların rehberi, bize yol göster. Ey sapkınları düze çıkaran, bize de hidayet eyle. Ey sıkışmışların imdadına yetişen, bizim de imdadımıza yetiş. Ey ümitsizlerin ümidi, ümidimizi boşa çıkarma. Ey günahkarları bağışlayan, bizim de günahlarımızı bağışla. Hatalarımızı ört, bizi faziletli kimselerle beraber vefat ettir. Allah'ım kalplerimizi nurlandır, göğüslerimizi ferahlandır, işlerimizi kolaylaştır, ayıplarımızı ört. Ey lütufları gizli olan, bizi korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Allah'ım bizi, ana babalarımızı, hocalarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, üzerimizde hakkı olanları, bize hayır dua vasiyet edenleri, bütün mümin ve Müslüman erkek ve kadınları, onların sağ ve ölü olanlarını bağışla.
Ey ihsanı bol olan, bizi bütün belalardan, bilcümle hastalıklardan koru. Ey merhametlisi olan Allah'ım, ey merhametlerin en merhametlisi olan Yüce Rabbimiz, bu dua ile sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere Rezzak ismi şerifin hürmetine, Fettah ismi şerifin hürmetine, Zülcelali vel İkram isim şerifin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Allah'ım, verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri her türlü nankörlükten, isyana düşmekten, kötü huy ve davranışlardan muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet eyle, onun sünnetine tam ittiba eden kullarından eyle bizleri, ahirette de onun sancağı altında bir olan Havz-ı Kevser'inden içen kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, ahirette yüzü ay gibi parlayan kullarından eyle bizleri, hesabını kolay verenlerden eyle bizleri. Allah'ım kabrimizi nurlandır, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, bizi her türlü azabından, gazabından ve cehennemin ateşinden muhafaza eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün mümin kardeşlerimizi af eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, aramıza sevgiyi ve muhabbeti arttır. Kin, nefret ve düşmanlığı aramızdan kaldır Allah'ım. Birbirimizin derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Bizleri nefsimizin ve şeytanın vesveselerine uymaktan muhafaza eyle. Yerden gelebilecek afetlerden, gökten gelebilecek bütün afetlerden hepimizi muhafaza eyle. Rabbimiz, dualarımıza icabet eden ancak ve ancak sensin. Bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Biz ancak ve ancak sana muhtacız. Senin gücün her şeye yeter. Biz zayıf kullarız. Ey Rabbimiz, bizi kuvvetlendir. Daima senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayan kullarından eyle bizleri. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.